Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir dersle sizlerle beraber oluyoruz. Bu dersimizde beşinci sınıf Fen Bilimleri ikinci dönem birinci yazılı örnek sorular ve bu soruların çözümleriyle beraberiz. Evet değerli arkadaşlar, bu tür derslerimizi düzenli olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra sorularımızı görmeye ve çözmeye başlayalım. Bizlere destek vermek isterseniz de izlemiş olduğunuz videoya beğeni bırakabilirsiniz. Hatırlatmasını yapıyoruz. Evet, kalemimizi alalım. Aşağıdaki bilgilerden doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazınız. Birinci ifademiz, buz erirken dışarıdan ısı almaktadır. Evet, buz erirken dışarıdan ısı almaktadır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Buzun eriyebilmesi için dışarıdan ısı alması gerekir. Newton birimi S sembolüyle gösterilir. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Newton birimi S ile değil N ile gösterilir. Bu ifade için yanlış diyoruz. Maddeler hal değiştirirken bulundukları ortama ısı verir ya da bulundukları ortamdan ısı alır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Maddeler hal değiştirirken bulundukları ortama ısı veriyorlar ya da bulundukları ortamdan ısı alıyorlar. Süblimleşmenin tersi olan olaya kırağılaşma adı verilmektedir. Evet, süblimleşmenin tersi kırağla, kırağılaşmadır arkadaşlar. E, bu ifade doğru. Naftalin, iyot, katı karbondioksit, tuvaletlerde koku giderici olarak kullanılan maddeler süblimleşen maddelere örnek verilebilir arkadaşlar. Bu ifade yine doğrudur. Yani süblimleşmede katı bir madde ne yapıyor? Sıvı hale geçmeden direkt gaz haline geçiyor. Süblimleşme oluyor. Diğer ifade, ısı alan katı maddelerin sıcaklığı azalır. Hayır, ısı alan katı maddelerin sıcaklığı artar arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Demir, kalay, bakır, altın gibi katılar çok düşük sıcaklıklarda erir. E, yanlış bir ifade arkadaşlar. Demir olsun, kalay olsun, bakır, altın bunlar yüksek sıcaklıklarda erimektedir. Düşük dediği için bu ifade yanlış. Isı ve sıcaklık farklı kavramlardır. Evet, aynı kavram değildir. Isı ve sıcaklık birbirinden farklıdır arkadaşlar. Bu ifademiz de doğrudur diyoruz. Evet, birinci sorumuz doğru yanlış sorularının cevapları bu şekilde oluyor. Geldik ikinci soru. Yukarıda verilenlerle aşağıdaki açıklamaları uygun olacak şekilde eşleştiriniz. Bakalım.
Maddenin bulunduğu halden diğer bir hale geçmesidir. Bunlardan hangisi olabilir? Maddenin bulunduğu halden başka bir hale geçmesine arkadaşlar biz ne diyoruz? Hal değişimi diyoruz. Yani buraya ne gelecek? Hal değişimi gelecek. İkinci ifademiz katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale dönüşmesidir. Katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale dönüşmesidir. Mesela bir buz arkadaşlar. Sıcak bir ortamda ısı verirsek ne yapar? Bu erir. Yani bu da ne oluyor? Erime oluyor. İkinciye erime gelecek. Üçüncü ifademiz sıvı bir maddenin ısı vererek katı hale dönüşmesidir. Sıvı bir maddeye ısı veriyorsak bu da katılaşıyorsa arkadaşlar, ısı vererek katı hale dönüşmesine ne olur bu da arkadaşlar? Donma olur değil mi? Yani bu da dört olacak diyoruz. Erimeyi yaptık, donmayı yaptık. Sıvı maddenin gaz hale geçmesi olayı buharlaşmadır arkadaşlar bu. Buraya da ne gelecek? üç gelecek. Üçüncü ifade. Gaz haldeki maddenin ısı vererek sıvı hale geçmesidir. Şimdi gaz haldeki madde ısı vererek sıvı hale geçiyorsa biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Yoğuşma adı veriyoruz. Evet, buraya da ne geldi? beş geldi. Buradaki eşleştirmemiz, verilen kavramlar ve açıklamaların eşleştirmesi bu şekilde oluyor. Evet, şimdi geldik test sorularımıza. Verilen testleri çözümleyiniz. Yukarıda verilen tablo ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. İşte katı maddeler verilmiş arkadaşlar. Bu katı maddelerin erime sıcaklıkları, işte hangi santigrat derecede eridikleri veriliyor. Katı maddeler farklı sıcaklıklarda erimektedirler. Doğru. Gördüğünüz gibi birbirinden farklı sıcaklıklarda eriyorlar. Birinci ifade A, A'daki ifademiz doğru. En yüksek sıcaklıkta eriyen demir madenidir. Bakarsak bin beş yüz otuz beş santigrat derecede eriyor. Diğerleri daha düşük. Bu da yine doğru. Gümüş kalaya göre daha düşük sıcaklıkta erimektedir. Gümüş dokuz yüz altmış bir, kalay iki yüz otuz iki. Gümüş kalaya göre daha düşük sıcaklıkta değil, daha yüksek sıcaklıkta eriyor arkadaşlar. O zaman bu ifade yanlış. Bakır altına göre daha yüksek sıcaklıkta erimektedir. Bakır bakalım bin seksen dört, altın bin altmış beş. Bakır altına göre daha yüksek mi? Doğru. Daha yüksek sıcaklıkta eriyor. D şıkkı da doğru. Zaten bize yanlış oranı soruyordu. O zaman ne olacak? Birinci sorunun doğru cevabı C şıkkı oluyor. Evet, geldik ikinci soru. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Işığın bir yüzeye çarparak, çarparak geldiği ortama geri dönmesidir. Yani şöyle bir yüzey olduğunu düşünün arkadaşlar. Şöyle. Buradan bir ışık geldi, değil mi? Çarptı, geri döndü. Biz buna ne diyoruz? Yansıma diyoruz arkadaşlar. Yansıma olayı diyoruz. Yani ikinci sorumuzun doğru cevabı ne olacakmış? A şıkkı oluyor.
Evet, geldik üçüncü soru. Yaz aylarında çamaşırların hızlı kurumasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Yaz aylarında çamaşırlar neden hızlı kurur? Yaz mevsiminde havanın sıcak olması. Acaba bu mu? Bakacağız. Sıcak olmasıyla alakası yok arkadaşlar. Yaz aylarında gündüzlerin uzun olması. Hayır. Havaların çok rüzgarlı olması. Hayır. Yaz aylarında buharlaşmanın artması. Yaz aylarında çamaşırların hızlı kurumasının nedeni arkadaşlar buharlaşmanın artmasıdır. Çünkü çamaşırlar biraz ıslak olduğu için o ıslaklık ne yapıyor? Buharlaşıyor ve daha hızlı kuruyor diyoruz. Üçüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı olacak. dört. Kaynama ile ilgili olarak gibi verilenlerden hangileri doğrudur? Bakalım kaynama ile ilgili. Kaynama sıvının her yerinde meydana gelmektedir. Doğru arkadaşlar. Mesela suyu kaynattığımızda değil mi? Bir tencere düşünün. Ee, mesela bunu kaynatıyorsun. Sadece işte şu tarafı kaynamıyor değil mi? Bunun her tarafı kaynıyor. Bu da doğru bir ifade. Kaynama sırasında sıvının sıcaklığı sabit kalır. Evet, bu da doğrudur. Kaynama sırasında içerisindeki sıvının sıcaklığı sabittir. Kaynama sıcaklığı sıvılar için ayırt edici bir özelliktir. Evet, doğru. Bu da doğru bir ifade. O zaman kaynama ile ilgili burada verilen üç ifade de nedir diyoruz arkadaşlar? Doğrudur diyoruz. Yani cevabımız ne oluyor? D şıkkı oluyor. Geldik beşinci soru. Maddenin ayırt edici özellikleri arasında gibi verilenlerden hangileri yer almaktadır? Maddenin ayırt edici özellikleri arasında arkadaşlar kaynama noktası yer alır. Erime noktası yer alır. Donma noktası yer alır. Yani bunun üçü de bir maddenin ayırt edici özellikleridir. Beşinci sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz. Geldik altıncı soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisi genleşmeye örnek değildir? Isı alan maddeler genleşirler. Bakalım. Balonun sıcak havada şişmesi bu bir genleşme örneğidir arkadaşlar. Doğru A şıkkı. Yazın elektrik tellerinin uzaması yine bir genleşme örneğidir. Sıcaklığın artmasıyla. Kavanoz kapağının sıcak su içerisinde daha kolay açılması yine bu da bir genleşme örneğidir. Kışın tren raylarının kısalması bu ise e, büzülme örneği arkadaşlar. Genleşme örneği değil. Altıncı sorunun doğru cevabı D şıkkı diyoruz. Geldik yedinci soru. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisine örnektir? Bir katının sıvı hale geçmeden doğrudan doğruya buhar haline geçmesi olayıdır. Naftalin ve iyot gibi katı maddelerin bilinen kokuları kristal yüzeyinden sıvılaşmadan gaz haline geçmesi bu açıklamaya örnektir. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Bir madde katı halden direkt işte e, buharlaşıyorsa buna süblimleşme adı veriliyor arkadaşlar. Yedinci sorunun doğru cevabı ne olacakmış? C şıkkı oluyor diyoruz. Yedinci sorunun doğru cevabı C.
Geldik sekiz. Isı ve sıcaklıkla ilgili olarak yukarıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Isı ve sıcaklık aynı anlama gelmektedir. Yanlış. Neden? Çünkü az önce yine bir yerde söylemiştik. Isı ve sıcaklık aynı anlama gelmez. Isı ve sıcaklık farklı kavramlardır. Yani cevap çıktı ama yine de bakalım diğer ifadelere. Isı bir enerjidir. Doğru. Sıcaklık bir enerji değildir. Evet. Bu ifade doğru arkadaşlar. Isı bir enerjidir. Sıcaklık bir enerji değildir. Isı kalorimetre ile ölçülür. Doğrudur. Isı ölçme birimi kalorimetredir. Sıcaklık termometre ile ölçülebilen bir büyüklüktedir. Bu da doğru. Bize zaten hangisi yanlıştır diyordu. Birdeki ifade yanlış arkadaşlar. sekizinci sorunun doğru cevabı A şıkkı diyoruz. Evet. Geldik dokuzuncu soru. Buna göre tekerlekli araç kullanmamızın nedeni olarak gibi verilenlerden hangisi ya da hangileri söylenilebilir? Hayatımızda eşya ve malzemeleri taşırken tekerlekli araçlar kullanırız. Şimdi <clears throat> tekerlekli araç kullanmamızın nedeni arkadaşlar sürtünmeyi azaltmak. Yani nedeni bu. Sürtünmeyi azaltmaktan azaltmak için tekerlekli araç kullanıyoruz. Sürtünmeyi artırmak değil, taşınan zamanı uzatmak değil. O zaman cevabımız ne oluyor? A şıkkı oluyor. dokuzuncu sorunun doğru cevabı A diyoruz. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi sürtünmenin azaltılmasına örnek değildir? Kapının gıcırdamasını engellemek için yağ sürülmesi azaltılmasına bir örnek. Buz paten ayakkabılarının altının ince olması sürtünmenin azaltılmasına örnek. Parmakta sıkışan yüzüğün çıkarılması sürtünmenin azalmasına yine örnek. Araba tekerleklerinin tırtıklı olması ise <clears throat> sürtünmenin azaltılmasına değil artmasına örnektir diyoruz arkadaşlar. onuncu sorunun doğru cevabı D şıkkı olacak. Geldik on bir. Yukarıdaki açıklamaya göre canlıların incelenmesi ile ilgili olarak gibi verilenlerden hangileri doğrudur? Doğada sayısız canlı türleri mevcuttur. İnek, at, eşek, koyun, keçi, böcek, kartal, gül, soğan, biber gibi çevremizde görebildiğimiz pek çok canlı bunlardan sadece birkaçıdır. Bunun yanında bilmediğimiz, hatta adını bile duymadığımız binlerce canlı vardır. Evet, şimdi bakalım. Canlılar ortak ve farklı özelliklerine göre gruplandırılmaktadır. Doğru. Doğadaki canlıların gruplandırılması incelenmesini kolaylaştırmaktadır. Bu ifade de doğru arkadaşlar. Bitkileri botanikçiler, hayvanları ise zoologlar incelemektedir. Bu ifade de doğru. Demek ki burada verilen üç ifademiz de nedir arkadaşlar? Doğrudur diyoruz. Yani on birinci sorumuzun doğru cevabı ne olacak? D şıkkı olacak. Geldik iki. Gölgelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yarı saydam maddeler gölge oluşturmazlar. Şimdi yarı saydam maddeler gölge oluştururlar arkadaşlar. Bu ifade yanlış. Cisimler ışık kaynaklı, cisimler ışık kaynağından uzaklaştığında gölge boyu uzar. Doğru. Işık şiddeti ne kadar büyük olursa olsun saydam olmayan maddeler ışığı geçirmez.
Evet, saydam olmayan maddeler ışığı geçirmez. Bu ifade de doğru. Saydam olmayan maddelerin üzerine ışık düşürüldüğünde arkasında gölge oluşur. Üzerine düşürüldüğünde gölge oluşur. Doğru. Ama yarı saydam maddeler gölge oluşturmaz dersek bu ifade yanlış olur. on ikinci soru doğru cevabı A şıkkı diyoruz. Geldik on üç. Yukarıdaki verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tahta, mukavva, metal levhalar. iki. Buzlu cam, yağlı kağıt. üç. Cam, su, hava. Birdekiler saydam olmayan maddeler örnektir. Evet, saydam olmayan yani opak maddeler tahta, mukavva, metal levhalar. Bu doğru. Birdekiler ışığı geçirir. Tahta, mukavva, metal levhalar ışığı geçirmez arkadaşlar. Bu yanlış. İkidekiler yarı saydam maddeler örnektir. Evet, buzlu cam, yağlı kağıt yarı saydam maddeler örnektir. Işığı kısmen geçirir. Doğru. Üçtekiler saydam maddeler örnektir. Cam, su, hava saydam maddeler örnektir. Bu da doğru. Bize yanlış soruyordu. Cevap Bursa arkadaşlar. Ee, ışığı geçirir demiş. Tahta, mukavva, metal levhalar ışığı geçirmez oysa. Evet. Geldik on dört. Karanlık bir ortamda Ahmet ışık kaynağına doğru yaklaşmaya başlamıştır. Buna göre Ahmet'in gölge boyu ile ilgili olarak buna göre hangisi ya da hangileri söylenebilir? Gölge boyuna e, Ahmet ışık kaynağına yaklaşıyorsa arkadaşlar karanlık bir ortamda gölge boyu ne olur? Gölge boyu büyür arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olacak diyoruz. Küçülür demiş, değişmez demiş. Mutlaka değişim olur. Ama gölge boyunun büyüdüğünü söyleyebiliriz. on dört A şıkkı. Geldik on beşinci ve son soru. Ahmet bilyeyi ve mumu su dolu kovaya atmıştır. Bilye batmış ve mum ise kovada yüzmüştür. Aynı suda bilye batarken mumun yüzmesinin nedeni maddenin hangi maddenin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? Şimdi kütlesiyle ilgili değil arkadaşlar. Hacimle ilgili değil. Büzülme zaten alakası yok. Yoğunlukla ilgilidir arkadaşlar. Biri batarken diğerinin batmaması maddenin yoğunluk özelliğiyle alakalıdır diyoruz. Evet. Değerli arkadaşlar, beşinci sınıf Fen Bilimleri ikinci dönem birinci yazılı için hazırlamış olduğumuz örnek sorular ve çözümleriyle sizlerle beraber olduk. Ee, başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İzlemiş olduğunuz bu videoya beğeni bırakmayı unutmayın.